Merhaba arkadaşlar. Bu ek sınav konusunda gerçekten ciddi bir tepki ortaya koyacağım bu videoda. Çünkü o kadar ama o kadar alakasız durumlar var ki birçok kişinin de zihnini çelmiş durumda. İşte ya tamam artık ek sınav ümidi bitti, kesildi gibi. Biz bunları bu videoda hepsini aktaracağız. Sizler videoyu sonuna kadar izlerseniz emin olun ki bütün düşünceleriniz değişecek. Hadi hemen videomuza geçelim. Abone olup da videoyu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar, açık öğretim adı altında veya açık öğretim lisesi adı altında yine birçok video paylaşan kişiler var. Zaten bakın kimse üstüne alınmasın bu arada. A'sı B'si fark etmez. Yani ben sadece şu açıklamaları yapanlara kızıyorum. Açık lise ek sınav olmayacak diyen kanallara kızıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Açık lise ek sınav olmayacak diye bir açıklama gelmedi. Veya onlar şuna dayanarak söylüyor. İşte ek sınav her zaman önce olur, kayıtlar sonra olurdu diye. Evet, bu zamana kadar öyle oldu. Ona diyeceğimiz bir şey yok. Ama sınavın olmayacağını nereden biliyorsun? Tamam, bu sene kayıtlar erken oldu ama belki sınavlar yine de olacak. Belki bir hafta sonra sınav açıklaması gelecek. Nereden biliyorsun? Milli Eğitim Bakanlığı üst düzey yetkilisi, bakan yardımcısı vesaire Mahmut Özer değilsin ki sen bilesin. Eğer öyleysen söyle, tamam o zaman sana inanalım. Ama bu tarz yani ek sınav olmayacak vesaire açıklamalar yapanlar var. Bakın biz olacak demiyoruz ha, onu da belirtelim. Olacak demiyoruz. Olacağını veya olmayacağını kimse bilemez. Bizler sizlere sadece olabilir, olabileceklerden, olabilme ihtimallerinden bahsediyoruz. Altını çizerek söylüyorum. Olabilme ihtimalleri olabileceklerden bahsediyoruz. Ama kalkıp da ek sınav olacak, bakın şu tarihte olacak veya şu tarihte ek sınav açıklaması gelecek veya ek sınav %100 olmayacak. Bundan ümidinizi kesin, hemen paralarınızı yatırın, ders seçimlerinizi yapın vesaire demiyoruz. Lütfen lütfen bu konulara çok dikkatli davranın. Yani her an her şey olabilir. Bunun her şeyini zaman gösterecek arkadaşlar. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.